Pazar pazar geziyor, vatandaşın derdini dinliyorsunuz. Neler gözlemlediğinizi kısaca anlatır mısınız?
Semt pazarlarında asgari ücret sonrasında daha önce var olan umutsuzluğun öfkeye dönüştüğünü görüyorum. İnsanlar yapılan sözde zammı adeta kendilerine haklı olarak bir hakaret gibi algılıyorlar. %30'larla enflasyon %60'lara, hele Türkiye gıda enflasyonunda OECD ülkeler arasında birinci sıradayken siz bu insanlara böyle bir zammı layık görürseniz vatandaşın sert tepki göstermemesini bekleyemezsiniz. Çünkü insanlar açlıkla boğuşuyorlar ve özellikle asgari ücretli, emekli, dul ve yetim, bunların aldığı maaşları dolar üzerinden hesapladığınızda sefalet seviyesinin de altında olduğunu görüyorsunuz. Alım gücü açısından değerlendirdiğinizde sefalet seviyesinin altında olduğunu görüyorsunuz. 2002'de bir emeklinin almış olduğu, bir asgari ücretlinin almış olduğu maaşla aldığı çeyrek altın sayısı açısından ölçtüğünüzde büyük bir sefaletin olduğunu görüyorsunuz. 5 seneden bu yana fakirlerin milli gelirden aldığı pay düşüyor ama rantiyenin, paradan para kazananın karı kontrol dışına çıkmış şekilde artıyor. Şimdi ithalat, ihracat rakamlarına bakıyoruz. İthalat, ihracat rakamlarında gördüğümüz şu: lüks tüketim ithalatında korkunç bir yükselme var. Ama bu arkamızda gördüğünüz pazarda veya Ankara'nın diğer semt pazarlarında insanlar patlıcanı lüks görüyorlar, kilosu 100 lira olduğu için. Biberi 100 lira olduğu için lüks olarak görüyorlar. Patlıcan ve biber bir mutfak için lüks olabilir mi? Ama o noktaya gelmiş durumda. Ya da bakıyorsunuz 35 lira kilosu elmanın, soruyorum esnafa kaç kilo alıyor vatandaş diye. 2 kilo alan yok kardeşim. Bak 2 kilo 35, 70 lira vermiyor 2 kilo. En fazla 1,5 kilo alıyor, ona da 50 lira veriyor. Şimdi durum bu.
Yumurta 180 lira.
Evet, yumurta. Bak Şimdi vatandaş isyan ediyor, haklıdır da bu isyanda.
180 lira kim alacak başkanım? Konuşmak istiyordu başkanım o da.
Esnaf da isyan ediyor çünkü o da geçen sene 100 kişi insan geliyorsa bugün 50 kişi geliyor.
Konuşmak istiyorlar da. Başkanım gelseniz.
Özellikle bunun altını çizelim. Sadece vatandaş değil, esnaf da öfkeli ve haklıdır da öfkesinde.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, selam.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler iyisiniz inşallah.
Vallahi ben seni bekledim. İnan bak şu halimize bir bakın Allah'ım.
Öyle.
Ben emekliyim. Ben emekliyim.
Evet. Evet.
12.700 lira ben maaş alıyorum.
Evet.
Şundan ben bebelerin inan şeyine yetiştiremiyorum. Bırak bunu yemeği de. Ya bu Allah'tan korkmadan adam bize %30 zam veriyor. Ya %30 12,5'a ne gidecek ya? Sen bana 15 lira versen ben nereden karnımı doyuracağım?
Ümit abi hoş geldin pazarımıza Ümit abi.
Ha ben vermedim değil arkadaş, oy da verdim ama bundan sonra affedersin. Çok özür dilerim sizlerden. Kestiğim tırnağı istesin verirsem insan değilim ya. Bu nedir ya?
Ama geçen seneye göre talep düşmedi mi?
Yine millet geliyor. Yani 3 kilo alacağına 1,5 kilo alıyor.
1,5 kilo alıyor.
2 alacağına 1 alıyor.
Alıyor. Vatandaş alamıyor buna rağmen. Evet. Bakın biberi alamıyor 100 lira. Fasulyeyi alamıyor 80 lira. Alışveriş yapıyorsunuz.
Yapıyoruz ama hiç de alamıyoruz da başkanım, bir şey yok ki. Hayat şartları çok zor.
Siz zafere oyunuzu verin. Biz hem sığınmacıları vatanlarına yollayalım hem de 5 çeteyi cehenneme yollayalım.
İnşallah, inşallah. Ay gitsin, herkes gitsin de. Kira ödeyemiyoruz, emekliyiz, geçinemiyoruz.
Evet. Geçinemiyorsunuz. Doğru.
Daha 100 kilo satmıyor.
100 kilo. Geçen sene kaç kilo satıyordun?
Geçen sene bu zamanlar 1 ton 2 ton satıyor.
Ne diyorsun sen ya? 4 lira mı kazanıyorsun kiloda?
Zararına. Kışın hep zarar başkanım.
Olun.
Ve çok seviyorum.
Çok sağ olun.
Ve çok güzel şeyler söylüyorsunuz.
Çok sağ olun. Çok, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ettim. İnşallah, inşallah başarılar olsun.
Hayırlı alışverişler. Sağ olun. Maşallah iyidir.
Sizi gördük, mutlu olduk vallahi.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Her zaman görmek istiyorum.
İnşallah, inşallah. 50 lira kilosu sana kaça geliyor?
Bize de 42 lira geliyor.
Yani 8 lira falan mı?
KDV şeyle beraber 45-46 lira geliyor.
O zaman sana 4 lira 5 lira kalıyor kiloda.
Ya kalır ya kalmaz.
Mesela geçen sene 100 müşteri geliyordu. Bu sene kaç tane?
Tabii ki yani şimdi daha da azaldı. Ürünlerin fiyatları arttıkça daha da azaldı. Talep azalıyor hocam.
Talep azalıyor.
Talep azalıyor ister istemez.
Evet. Geçen seneye 100 müşteri geliyorsa bugün kaç müşteri geliyor?
Çok az.
Yarı yarıya düştü o zaman. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bak ne diyor arkadaşımız? Geçen sene 100 kişi geliyordu, bugün 50 kişi geliyor. Arka taraf mal olurdu. Şimdi az az getiriyoruz. Buna rağmen kalıyor. Evet. Pazarda durum bu.